Arkadaşlar herkese merhabalar. SASA Polyester Anonim Şirketi. Şimdi SASA ile alakalı temel ve teknik analize geçmeden önce dilimizin döndüğünce zaten defalarca anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Bakın SASA ile alakalı benim 20 Ağustos, 21 Ağustos, 3 Kasım tarihli videolarım var. Şimdi bunlara dönüp baktığınız zaman yukarıya doğru bir trendin olduğunu, fakat arkadaşlar bunun döndüğü zaman can yakabileceğini söylemiştim. Özellikle 3 Kasım tarihli yaptığım yayında arkadaşlar bakın şurada haftalıklarda baktığımız zaman Kasım, bakın şu bölgede artık aşırılıkların olduğu, çok fazla insan tarafından konuşulduğu, Twitter'da mesela bununla alakalı ya Sasa'nın piyasa değeri bakın 234.17 milyar lira, o zaman Koç'un ve Sabancı'nın toplam piyasa değerinin yanılmıştı, geçmişti. Bununla alakalı bir şey yazdığınız zaman linç yiyordunuz. Fakat bazı arkadaşlar vardı. Şu anda hesaplarına ben teyit amaçlı o dönem bakıyordum. Birkaç tanesini de kaydetmiştim. İşte özellikle şu haftalarda, Kasım'ın ilk haftalarında evimi sattım, arabamı sattım, işte ekran görüntüsü atıp sasa aldım. 3 yıl 5 yıl sonra emekli olacağız. 10 yıl sonrasını fiyatlıyoruz diyen arkadaşların çoğunun hesabı kapalı. İnsanlar çok fazla gerçekleri sevmiyor arkadaşlar. Bakın çok fazla gerçekleri sevmiyor. Şimdi burada 3 aylıklara döndüğümüz zaman 8 haftalık EMA'yı bir kapatalım. Arkadaşlar bakın bu TL grafik değil. SASA Amerikan doları grafiği. Bakın. 3 aylıklara döndüğümüz zaman 2021'den alalım. Buradan buraya Amerikan doları bazında %637.79 çok ama çok kuvvetli bir uptrend yaşandı ki ben bunun hani geçmişine dönüp bakmıyorum. Bu arada arkadaşlar Amerikan doları da yukarı gitti. Yani şuradan atıyorum baktığımız zaman 2019'lara bakalım. Hatta şuralara bakalım. 2020 buradan da dolar 1'e 5 gitti. Burası da işte %3581 gitti. Zaten burada TL bazında da dolar bazında da birileri para kazandı. Yani yukarıya doğru gittiği zaman çok fazla bunu zorlamamak gerekiyordu. Fakat o dönem şöyle bir şey vardı. 5 pahalı tamam kardeşim, 5 yıl sonrasını fiyatlıyoruz, 10 yıl sonrasını fiyatlıyoruz. Ve arkadaşlar Hatice'den netice all time high'ından %54.63'lük bir düşüş yaşandı ve arkadaşlar Sasa'da şu anda trend hala dönmedi.
Sasa tarafında trend ne oluyor? Aşağıya doğru gidiyor. Benim bu YouTube kanalını açtığımdan beri üstüne basa basa söylediğim bir konu var arkadaşlar. EMA 377 ve EMA 233. Arkadaşlar bakın, orta uzun vade yatırım yapacaksınız. Yani Amerikan doları bazında grafiğine 377 EMA'yı koyarsın. Bak yukarıya doğru bir impulse, daha sonra bir correction, bir düzeltme. Arkadaşlar tepki verdiği yeri görüyor musunuz? Yani bakın şurada, şu bölgede bakın 2 dolar 88 centten bu yaklaşık %50 Amerikan doları bazında ne olmuş? Değer kaybetmiş. Şimdi bu da bir şeydir arkadaşlar. Yani düştükçe alıyorum, düştükçe alıyorum, düştükçe alıyorum. Bu da bir şeydir ve ben şu anda bir hisse senedinde yaptım. Ha, şimdi all time high'ın yarısına geldi. Yarısından da bir daha %50 düzeltme yaptı. Ben elimdeki malın ederini biliyorum hisse bazında. Artık ben o noktada alırım arkadaşlar, yani elimdeki malın ederini biliyorsam. Ama şimdi Sasa'nın piyasa değeri 234.17 milyar lira. %50 bir all time high'ından düşüşe rağmen. Sabancı'nın 78.84 milyar lira. Arkadaşlar bakın Koç Holding'in 207 milyar lira. Yani Sasa temel olarak hala ucuz bir firma değil arkadaşlar. Onu üstüne basa basa söylüyorum. Ama yani senin burada bir beklentin vardır. İşte Sasa dersin ki ya şunu da diye olabilirsin kardeşim, bana ne ya, Koç Holding'de Sabancı ucuz fiyatlanıyor. Ben elimdeki hisse senedinin doğru fiyatlandığına inanıyorum diyebilirsin. Ama arkadaşlar bakın, bunu diyebilmeniz için yine alım yaptığınız noktaların belli pivot noktaları olması lazım. Çünkü bu buradan yukarıya giderken arkadaşlar bakın bazı noktalar bıraktı. Mesela şurası nedir arkadaşlar? Bir likidasyon bölgesidir. Yani burada market maker dönüp buranın likiditesini alacak mı? Mesela bak şurayı destek olarak görmemi istedi market maker. Bakın şurada bir equal low ikili dip oluşturdu. Ne oldu? Döndü, buranın likiditesini aldı. Burada stopları stop etti. Bakın şurası bir likidasyon alanı. Tekrar ne oldu? Yukarı döndü arkadaşlar. Yani dönüp buranın likiditesini alacak mı? Arkadaşlar bakın buranın likiditesini alacak mı? Buranın likiditesini alacak mı? Yarın bir piyasa bozar. Olmadık işler olur. Yani döner bu buraları alır mı? Veya Sasa TL bazında sabit kalır. Amerikan doları yukarı gider. İşte dolar bazında belki döner. Buraları alır. Ya bunların hesabını yapmak zorundayız arkadaşlar. Ama dediğim gibi Sasa için bakın arkadaşlar benim üzerine basa basa söylediğim iki tane nokta vardı. Özellikle şu lokasyonlarda. Ve bu YouTube kanalını açtığımdan beri iki tane şey söylüyorum arkadaşlar. EMA 233 bakın. EMA 233. EMA 233. Bakın arkadaşlar trendi tutuyor. 233 ve 233 arkadaşlar. Bu buradan tekrar yukarıya ne olur arkadaşlar? Bir uptrend başlatabilir. Yani şuraya komple bir impulse, şuraya bir correction, tekrar yukarıya doğru bir impulse. Ondan sonra buranın 0.786'sına kadar alabilir mi? Alabilir arkadaşlar bakın.
Ondan sonra da tekrar oradaki harmonik formasyona göre yukarıya gidebilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar, yani burası artık EMA 233, yani burada bir alım yaptıysan işte 233 veya burayı bir pivot nokta olarak belirlersin. 233 EMA'yı bir pivot nokta olarak belirlersin. Dersin ki kardeşim ben günlük kapanışlarda 233'ün altında, bakın 233'ün altında kapanış gelirse ben elimdeki malı satacağım. Şimdi bu stratejiye göre tekrar üstüne atarsa alacağım. Şimdi bakın şuradaki stratejiye göre bu 1.39'dan 2.35'e gitti. Şurada 233'te mal aldım 1.72'de. Burada stop oldun. 1.50'lerde 1.60'larda stop oldun. Neyse çok önemli değil. Tekrar yukarı döndü. Tekrar mal aldı. Arkadaşlar bakın 1 dolar 66 centte aldığım malı şurada stoplatıyor sana. 4 dolar 88 centte stoplatıyor sana. Ki bakın 1 dolar 66 centten 10 dolar 16 sente gitti. Veya ikinci alternatif nedir arkadaşlar? Dönersin burada EMA 377'ye. Dersin kardeşim ben burada artık 233'ten aldığım mal beni rahatsız etmiyor. Ben 5 sene 10 sene sonrasını fiyatlıyorum. Burada işte atıyorum ben 250 lot mal aldım. Aşağıya dönerse de 750 lot daha mal alacağım EMA 377'den. Paçalda bir ortalama yapacağım. Aşağılara da paramı ayırdım dersin. Belli kademelerde, belli likitasyon seviyelerinde likitte alındıkça ne yaparsın? Döner alırsın. Şimdi Sasa'nın Türk lirası grafiğine geçtiğimiz zaman bakın arkadaşlar Sasa Polyester'in EMA 377 75 lira 05 kuruşta kalmış. Arkadaşlar EMA 233. Görüyor musunuz arkadaşlar Türk lirası bazında tepki verdiği? Bakın YouTube kanalını açtığımdan beri defalarca söyledim. Çevremde büyük para yöneten insanlar arkadaşlar çok fazla bir şeyle ilgilenmiyor. Adam diyor ki kardeşim bana anlatma diyor. Ben ilgilenmiyorum Serdar diyor. 1 milyonluk alım yapacağım. 233'te yaparım diyor. 200-250 bin liralık alımı 377'de yaparım diyor. 400-500 bin liralık alımı. O bölgelerde toplamamı yaparım. Yukarıya doğru dönerse belli bir pivot nokta, bir stop nokta belirlerim diyor. Satarım diyor. Şimdi bu adam 233 EMA'da mal aldı. Altında günlük kapanışta stop oluyor. Dönüyor tekrar. 377'yi bekliyor veya 233'ün üzerinde günlük kapanış bekliyor. Tekrar mal alıyor. Arkadaşlar bakın 5 yıl sonrası, 10 yıl sonrası fiyatlanıyor, fiyatlanmıyor diye bir şey yok. Ama alım yaptığımız noktalar gerçekten önemli. Ha bu buradan dönüp aşağıya gelir mi? Yani önümüzde bir seçim belirsizliği var. Ne olur ne biter arkadaşlar onu bilmiyorum. Fakat dediğim gibi 233 günlük EMA ve 377 günlük EMA özellikle şu lokasyondan, şu bölgeden maliyetlenen insanlar için önemli bir pivot nokta arkadaşlar. Finansallarına döndüğümüz zaman arkadaşlar son bir yıl içerisinde Sasa'ya 1000 lira yatırsaydım eğer Ve bu paraya hiç dokunmasaydım 3245 lira param olacaktı. All time high'ında bu 6-6,5 milyara kadar çıkmıştı. BIST tarafında 1000 liram 1961 lira, dolarda 1000 liram 1245 lira, mevduatta 1000 liram 1150 lira, Bitcoin'de 1000 liram 897 lira arkadaşlar olmuştu. Genel skor arkadaşlar, Fire'yi normalde Sasa'ya çok yüksek veriyordu. Fakat Sasa'da şu anda 1.96 verdi 5 üzerinden. Büyüme 5 üzerinden 2'ye, karlılık 5 üzerinden 2.85'e, kaldıraç 5 üzerinden 1.95'e, likidite 5 üzerinden 0.75'e, verimlilik 5 üzerinden 2.25'e düştü. Ki arkadaşlar Fire'in ben genel skorlarını, yani şurası parmak izi özelliği gibi, imzası gibi bir şey. Burası yukarıya doğru gittiği, yaptığı uptrend'de gerçekten 5 üzerinden 3, 3.5, 5 üzerinden 4 böyle skorlar alıyordu. Şu anda çok olumlu görmedim son bilanço itibariyle. Bunları tek tek okumayacağım. İnsanlar sıkılıp videodan çıkıyor. Elinizde hisse senedi tutuyorsanız bunları tek tek okuyun. Gerekli yerleri not alın arkadaşlar. Dönün faaliyet raporlarından bakın. Nerelerde sıkıntı var? Nereleri fazla, nereleri eksik? Gerekiyorsa yatırımcı ilişkilerine mail atın. Yani buralardaki sıkıntılarımız ne? Bunlarla alakalı işte ne yapılıyor, ne ediliyor diye bunlara bakın arkadaşlar. Zaten bu tarz temel analiz platformları size asistanlık yapıyor. Ve bu tablodaki önemli kısımları, artı ve eksi kısımları ne yapıyor arkadaşlar? Size veriyor. Halka açıklık oranı çok iyi arkadaşlar. Sasa'nın en beğendiğim yerlerinden biri %22.96. Zaten buradaki uptrend'in sebebi de o. Yani küçük yatırımcı az miktarda olan hisseye sahip çıktı ve bu hisse yukarıya doğru gitti. Şimdi Sasa'da FK oranı 21.69, kimya, ilaç, petrol, plastikte 9.05, imalatta 8.9 arkadaşlar. Sasa'nın piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar 11.50, kimya, ilaç, petrolle 2.78, imalatta 2.59. Finansallara dönüp bakalım. Finansallarda ne tarz gelişmeler var? <clears throat> 2022-12 ve 2023 ilk çeyrekte satışlarda %15.76 bir artış var. Yıllık trendde %14.37'ye denk geliyor bu arkadaşlar. 2022-3 ve 2023-3 arasındaki şeyler. Birinci çeyrekte bakın 2 milyar 53 milyon, birinci çeyrek 7 milyar 110 milyon ve son çeyrek 8 milyar 130 milyonluk satışlar var. Arkadaşlar bakın, çeyreklik esas faaliyet kar trendi. Birinci çeyrekte %55'e yakın 2022-12 ve 2023-3 arasında bir düşüş var. Yıllıklarda arkadaşlar bakın burası çok önemli. 2022 Mart ve 2023 Mart arası %72.50 bir artış var. 2022 Mart'tan 2023 Mart arası Türkiye'de enflasyonu baz aldığınız zaman bakın 432 milyon, 1 milyar 680 arkadaşlar 462 milyon lira. Yani bu Arkadaşlar burası çok ama çok önemli. Elinde hisse tutan arkadaşlar buradaki esas faaliyet karı ne oldu bulmak zorunda arkadaşlar. Bu devam edecek etmeyecek. İşte 5 yıl sonrasını fiyatlıyoruz. 10 yıl sonrasını fiyatlıyoruz. Arkadaşlar bakın burası çok önemli. Yani gerçekten buranın şakası yok. Çeyreklik net kar trendi %3.3 düşmüş. Yıllıklarda %7.1'lik ne var arkadaşlar? Bir artış var. Bilanço kalemlerine döndüğümüz zaman öz kaynaklar çok iyi arkadaşlar. Yıllıklarda güzel bir artış var. Çeyreklikte %23.47. Fakat yıllıklar gerçekten çok iyi arkadaşlar. <clears throat> Net işletme sermayesinde ilk çeyrekte bir artış var. Yıllık trendde bir düşüş var arkadaşlar. Net borçta bu şekilde seyrediyor. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Fakat arkadaşlar şurası gerçekten çok önemli. Çeyreklik esas faaliyet kar trendi. Bunu özellikle şey yapmak gerekiyor arkadaşlar. Takip etmek gerekiyor. 200 yeni alan arkadaşlar, işte benim de çok az 233 EMA TL bazında çok ufak bir pozisyonum var arkadaşlar. 233 EMA'nın altından günlükte stop olacağım. Tekrar 377 EMA'da bir pozisyon bakmaya çalışacağım arkadaşlar. <clears throat> Onun altında günlüklerde stop olacağım. Daha detaylı işte günlüklerde, 4 saatliklerde, haftalıklarda en azından bir trend, işte destek direnç bölgeleri, olası satıcı bölgeleri vesaire ki bu VİOP tarafında da işlem görüyor arkadaşlar. Bunu hem spot tarafından hem vadeli tarafından takip etmek zorundasınız. Orada bir trend oluşuyor çünkü ya yukarıya doğru bir uptrend var ya da bir downtrend var ya da hisse ne oluyor arkadaşlar? Ya mal toplanıyor veya mal dağıtılıyor. Konsolidasyon aşamaları oluyor. Oralara da dikkat etmek zorunda olduğunuz bir kağıt sasa arkadaşlar. Çünkü hem VİOP tarafında hem varant tarafında da işlem gören bir hisse senedi. Benim dediğim gibi 233 EMA civarında bir ufak bir alımım var. Twitter tarafında da arkadaşlar şey yapmıştım, yanılmıyorsam paylaşmıştım. Çok emin değilim. Küçük bir pozisyon. Dediğim gibi günlüklerde altına stop olacak şekilde açtığım bir pozisyon var. Orta uzun vade için arkadaşlar benim beklediğim yer, hani alırım tutarım, hani stop olmam dediğim, küçük bir pozisyon açarım dediğim yer kendi adıma EMA 377 arkadaşlar. Onun altında da artık kademeli toplamaya başlarım arkadaşlar. Dediğim gibi likidasyon bölgeleri beklerim. İşte market maker, tahtacı likitte aldıkça, çünkü oraları destek veya direnç olarak gören insanlar ne yapacak arkadaşlar? Stop olacak. İşte oradaki likitte alım bölgelerinde ya buralar işte likidasyon alım yerleri olabilir olası diye o bölgelerde de artık ufak ufak işte 5 yıl sonrasını, 10 yıl sonrasını değil ama en azından orta uzun vadede işte bir kumbara gibi ufak ufak alıp kenara atacağım hisse senetlerinden bir tanesi de SASA olacak arkadaşlar.
Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Dediğim gibi detaylı analizi isterseniz arkadaşlar videonun altındaki yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar videolarımız izleniyor. Beğeni, yorum ve abone sayımız çok az. Bunları arttırırsak ben de daha bir şekilde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.